Herkese selamlar arkadaşlar. Şu an aşırı mutluyum. Sonunda Wild Rift'in açık betasına katılmayı başardım. İki gündür uğraşıyordum. Hiçbir şekilde işe yaramıyordu internetten gördüğüm yöntemler. Ee, sonrasında bir yöntem denedim ve işe yaradı sonunda arkadaşlar. Size birazdan bunu paylaşacağım. Ee, daha sonrasında bir e, işte ilk oyun vesaire ben paylaşıyor olurum zaten kanalımda. Ama bu videonun konusu benim girdiğim şekilde nasıl girebilirsiniz? Ee, bunu anlatmak olacak. Şimdi hep beraber nasıl yaptığıma bakalım. Evet, videoyu senin için durdurdum. Videoyu beğenip abone olabilirsin şu an kanka. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl yaptığımıza gelelim. Hepsinin aynısını yaparsanız sizde de olacaktır. Ben de oldu. Sizde neden olmasın? O yüzden dikkatli dinleyin. Her adımına bakın. Hiçbir yere atlamayın ve izleyin arkadaşlar. Ve sonunda oynamaya başlayacaksanız yüzde yüz garanti veriyorum sizlere. Şimdi öncelikle bir tane V P N'e ihtiyacımız var. Ben hemen mantığını söyleyeyim. Bu oyun şu an Singapur'da, Malezya'da, Güney Kore'de vesaire vesaire mevcut. Bizim o yüzden bu ülkelerdeymişiz gibi davranmamız gerekiyor. V P N uygulaması da bize bunu sağlıyor arkadaşlar. O yüzden bir tane V P N'e ihtiyacınız var. Bunu nasıl yapacaksınız? Hangisini indireceksiniz? Panda V P N'i indireceksiniz. Play Store'a girdiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Onu da göstereyim. Burada Panda V P N diye aratırsanız e, buradan bunu indirebilirsiniz. Ben de Open yazıyor yüklü olduğu için. Siz de install veya işte indir gibi bir şey alacaktır. Bunu telefonunuza kuruyorsunuz. Kurduktan sonra Kurduktan sonra tabii ki de uygulamanın ilk olarak içine gir. Hiçbir şey yapmadan ilk önce V P N'i bir açıyoruz arkadaşlar. V P N'e bastın, açıldı. Bu arada ben bilgisayardan e, emülatör kurdum. Sırf bunu yapabilmek ve size gösterebilmek için. E, o yüzden bu şekilde bir ekran görüyorsunuz. Her neyse, uygulamayı açtığınız zaman size böyle bir ekran gelecektir. E, bunu yukarıya doğru çekmeden önce buradan sunucunuzu seçmeniz lazım. Burada farklı farklı ülkeler, yani hangi ülkedenmiş gibi o gözükmeniz, e, gözükmeyi istediğinizi size aslında seçenek sunuyor program. Burada Singapur seçebilirsiniz, Filipinler seçebilirsiniz, Malezya seçebilirsiniz, Güney Kore seçebilirsiniz. Ama ben Singapur'u size tavsiye ediyorum. Ama baktığınızda Singapur olmuyor. Bir şey oldu, bir sıkıntı oldu. Filipinleri deneyin veya Malezya'yı da deneyebilirsiniz. Ben buradan Singapur'u seçiyorum. Herhangi bir Singapur'u e, seçebilirsiniz ve gördüğünüz gibi bağlandı. Size direkt bağlanmayabilir. Size reklam izlemenizi isteyebilir. Ekranda bir reklam belirip otuz saniye boyunca onu izlemeniz gerekiyor. Eğer izlerseniz e, bu şekilde connected olacaktır. Ben zaten izlediğim için reklamları şu an direkt e, açabildim. E, şimdi V P N'i indirdik. V P N'i açtık. Buraya kadar okey. Telefonumuzun ana sayfasına tekrardan geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bundan sonrası gerçekten çok kritik. V P N'i aktif ettikten sonra Play Store'a giriyorsunuz. Daha sonrasında burada üç tane çizgi var. Burada Account, yani hesap bölümüne girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Girdiniz.
Girdikten sonra biraz aşağı indiğiniz zaman burada Switch to the Singapore Play Store yazıyor. Neden bunu yazıyor? Çünkü V P N açtık. Singapur'dan bağlanıyor gibi gözüküyoruz. Singapur'un Play Store'una girmek ister misin diyor. Tabii ki de girmek istiyorum. Neden? Çünkü Singapur'un Play Store'unda şu an Wild Rift mevcut. İndirilebiliyor. O yüzden benim Singapur'a gitmem gerekiyor. Singapur'un Play Store'una geçiş yapmam gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Buradan Add Credit or Debit Card seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Seçtikten sonra Continue diyorsunuz. Ve sizden bir kart numarası istiyor. Bir kredi kartı numarası buraya girmeniz lazım. Hiç korkmuyorsunuz. Açıklamalarda bir tane link bıraktım. Oraya girdiğiniz zaman size böyle bir site çıkacak arkadaşlar. Buradan hiçbir şey basmadan Generate butonunu seçtiğiniz zaman, e, size aşağıdaki bir kart numarası üretiyor. Burada ne yapacağız? Burada bu kart numarasının, kart number'ın karşısındaki numarayı kopyalıyorsunuz. Pardon, nereye giriyoruz şimdi? E, buraya geri dönüyorsunuz ve burada bakayım, aynen. Bu şekilde kart numarasını kopyalıyorsunuz. Burada ay ve yıl bilgisi de istiyor. Bunu da tekrar buraya geldiniz. Ay yıl nerede, nasılmış? Hemen bakalım. Şuradaki expire date, yani exp yazdığı yer sıfır yedi iki bin yirmi beş. C V'miz de altı yüz elli altıymış. Bu exp'in karşısındaki sıfır yedi iki bin yirmi beşi şuraya, e, ay sıfır yedi yıl yirmi beş şeklinde. C V'miz, C V C neymiş? Hemen ona bakalım. E, şuradan bakıyorduk. altı yüz elli altıymış. Hemen buraya girdik. altı yüz elli altı yazdık. Sizden bir de posta kodu isteyecek. Posta kodu kısmına açıklama kısmına yazacağım. beş yüz kırk altı sıfır seksen yazıyorsunuz arkadaşlar. Save diyorsunuz. Ve bu şekilde, e, bize bir hata verecek. Hata vermesi normal. Buna OK dediniz. Ve burayı kapatıyorsunuz. Ve buraya geri gelip tekrar account'unuza geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi Singapur olmuş oldu arkadaşlar. Hata vermiş olsa bile bunu yapıyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra burada siz bunu yeşil tiki gördünüz artık. Artık Singapur'un Play Store'undasınız. Artık Wild Rift size gelecek. Bunu nasıl yapacaksınız? Hemen gelelim arkadaşlar. Arama kısmına Wild Rift yazıyoruz. Gördüğünüz gibi Wild Rift artık geldi. Ben de oyun yüklü olduğu için Open yazıyor. Siz de direkt olarak indirme seçeneği çıkacak. Buraya basarak direkt indirebileceksiniz. Oyunun kurulumunu yaparken V P N'i kapatabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü V P N interneti yavaşlatıyor. Bayağı uzun sürer V P N açıkken oyunu indirmesi. Oyunu indirdiniz, kurdunuz, oyun şuraya geldi diyelim ki. E, oyunu indirirken siz Panda'yı kapatmıştınız. Daha sonrasında V P N'i açacaksınız ve oyuna öyle giriş yapacaksınız. Aksi takdirde oyuna giriş yapamazsınız. Oyuna her girerken Panda V P N'i açmanız gerekiyor arkadaşlar. E, ilk girişinizde isterseniz Panda'yı açmadan da giriş yapmayı deneyin. Çünkü oyuna ilk girişte bir sürü şey yüklüyor. E, Panda'yı siz, e, açık, açık bıraktığınız zaman V P N'i internet yavaş olacağı için o indireceği şeyleri biraz uzun sürede indirebilir. E, onları indirirken de yani ilk açılışta yine V P N'i açmanıza gerek yok. Ama yüklemeler bittikten sonra her açarken E, Panda V P N'i açmanız gerekiyor arkadaşlar. Diğer türlü e, giriş yapamazsınız, oyuna hata verecektir. E, bu şekilde arkadaşlar. Hatta ben şimdi e, bir girelim bakalım ne oluyormuş. Böyle bekliyoruz. İnternetimiz yavaş. Şu an tabi V P N olduğu için ben tüm yüklemeleri yaptığım için e, V P N'i açarak girdim direkt. Aslında şundan bahsediyorum. Burada normalde Retrieving Version Information diyor ya. Gördüğünüz gibi bir şeyler yüklüyor. Normalde çok daha fazla şey yüklüyor, yüklüyor ilk açtığınız zaman. E, bu yüklemelerin geç olmaması için V P N'i kapatıp açabilirsiniz aslında ilk açılışta. Sonrasında benim gibi her zaman V P N aktifken girmeniz lazım. Burada e, giriş yapmamızı istedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben hatta bir giriş yapayım. Hepimizi görsün. Giriş yaptığımızı şu an tabi birazcık internet yavaş V P N'den dolayı ve gecikmeli oynayacağız. Onu da söyleyeyim. Evet. Otomatikman giriş yaptı herhalde. Bana birisi bir de arkadaşlık isteği mi yollamış anlayamadım. Evet. Oyuna gördüğünüz gibi girdim arkadaşlar. Çünkü V P N'im açık. V P N'i açmayı unutmayın. Doğru V P N indirin. V P N içinde lütfen ama lütfen buradan Singapur'u, Malezya'yı vesaire seçmeye özen gösterin. Siz Singapur'u Singapur'u seçin. Kesin olsun. Ben Singapur'la sonuçta yapmayı başardım. Ee, evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada e, Wild Rift ile ilgili oynanış, oynanış videoları da gelmeye başlayacak. Oradan takip edersiniz. Oyun güzel mi, indirmeye değer mi, gerçekten iyi mi vesaire gibisinden. E, hepinize izlediği için teşekkür ediyorum. Umarım siz de girebilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi oyunlar diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.